Herkese merhaba buralar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar sizinle birlikte Minecraft'ta internet kafemizdeyiz arkadaşlar ve gördüğünüz gibi internet kafemizi geliştirmeye devam edeceğiz. En son muhteşem şekilde bütün paralarımızın hepsini bankaya yatırmıştık arkadaşlar ve artık bankada artmasını bekleyeceğiz. otuz iki bin paramız var. İnternet kafeyi açarsak bugün çok iyi paralar kazanacağız ve yüz bini bulduğumuz anda modem yükselteceğiz ve her şeyi iki katı daha fazla para kazanmaya başlayacağız. Gerçekten çok iyi bir şekilde zenginlik yolunda ilerliyoruz arkadaşlar. Müşteriler gelin bakalım. Evet, dört dakikalık oturdu arkadaşlar, hemen müşterilerden en iyi paralar geliyor. Hazır mısınız? Bütün müşteriler bir otursun, hepsini aynı anda onaylayacağız. Onayla onayla onayla, tamamdır. Çok iyi. Müşterilerden paralar bir gelmeye başlasın arkadaşlar. Hemen iki yüz dolarımız oldu bile. Evet, müşteriler gelsin şöyle. Muhteşem şekilde bizim yüz bin biriktirip modem yükseltmeye başlamamız gerekiyor. Şunu bir onaylayalım şimdi. Şuradan. Evet bakın. Her şey iki katı parasına çıkacak yüz bin arkadaşlar. Onaylamamız gereken var mı? Oo, bin dokuz yüz tamamdır. Bir dakikalık oturmalara birazcık az para kazandırıyor ama yine de olsun. Çok iyi. Görevlerimizi yapacağız. Aha Steve. Steve gel buraya. Sen burada ne yapıyorsun? Evet şimdi beş tane Steve lazım arkadaşlar bize. Görevi tamamlamak için bir tanesini tamamladık. Steve'ler doğmaya başladı. Steve bulursak kaçırmayacağız. Hatta bilgisayar sistemlerinde oturan var mı? Yok. Evet, beş tane Steve arkadaşlar. Çok iyi, para vermeden gidiyor. Bakın kaçırmayalım onu hemen. Bir güvenlik almamız da gerekiyor aslında ama şimdilik paramız o kadar fazla olmadığı için güvenliğe para vermek istemiyorum. Kendi güvenliğimizi kendimiz... Oo, bir Steve de burada. Gel buraya. Şunu bir yok edelim. Evet, iki tane Steve oldu arkadaşlar. üç tane daha Steve yok edeceğiz. İnternet kafede Steve var mı? Aynen, her gün azar azar belki Steve doğuyordur durmadan. Steve müşterileri bir yok edelim arkadaşlar. Paramızı kazanalım. Tamamdır. Yapacağımız çok şey var arkadaşlar ama bizim çok fazla para kazanmamız gerekiyor. Şu anda internet kafemiz küçük olduğu için sadece kazanmayı bekliyoruz. Aynen. Müşteriler baksanıza, iki tane bilgisayar boş. İçeride iki tane de şurada oyun konsolu boş arkadaşlar. Müşteri gelmiyor. Kazandığımız parayı da sürekli götürüp bankaya bir yatıralım. Orada biriktirelim. yüz bin olunca modem alacağız. Aynen. otuz iki bin paramız vardı en son arkadaşlar. otuz iki bin gördüğünüz gibi. kırk iki binimiz oldu. Şimdiye kadarki biriktirdiğimiz en rekor parayı biriktirdik. Evet. Steve etrafta var mı? Yok. Çok iyi. Hırsız da gelmiyor galiba arkadaşlar. Şunu bir onaylayalım. Oo, üç bin geldi tekrardan. Çok iyi. Şu üçünün bilgisayar parası da geldiği anda daha da güzel olacak. yüz bin biriktireceğiz. üç tane daha Steve lazım arkadaşlar. Birazcık daha para gelsin. Şuraya bir bakalım, müşteriler para ödemeden gitmesin.
Aynen, kontrol yapmazsak müşteriler para... Oo, bir dakikalık oturmuş, onu bir onaylayalım. Müşteriler çok hızlı akıyor arkadaşlar ve eğer odayı büyütürsek daha fazla bilgisayar olduğu için artık bilgisayarları onaylamamız da birazcık daha zor olacak. O yüzden otomatik onaylama almamız gerekiyor. Oturanın parası otomatik gelsin. Kapıya da güvenlik aldığımız anda para vermeden gitmeyen de olacak. Para vermeden de gidemeyecekler arkadaşlar. Biz hiçbir şey yapmayacağız. Çok iyi paralar gelecek. Evet, internet kafemiz çok iyi. Acaba şuraya yeni sistem dizsek, üçüncü seviye sistem mi dizsek şunları kaldırıp arkadaşlar, ama bunlardan da hızlı müşteri parası geliyor. Aynen, onaylayacak hiçbir şey yok. dokuz binimiz oldu. elli bini geçti galiba. Şunu bir onaylayalım. Şu üç müşteri biz gittikten sonra para vermeden kalkabilir. Dikkatli olacağız arkadaşlar. O yüzden bunların gitmesini bekliyorum. Şöyle hızlı bir şekilde bunlar bir gitsin buradan. Onu bir onaylayalım. Evet, şuradan bakın üç bin. Çok iyi. Müşterilerden paralar gelsin arkadaşlar. Müşteriler çok iyi para kazandırıyor artık. on bir binimiz hemen oldu. Oo, bir dakikalık biri oturdu. Tamamdır, onu onaylayalım hemen. yirmi bir binimiz oldu. Muhteşem bir para. Evet, kırk iki bin vardı. yirmi bin de buradan gelecek. Çok iyi arkadaşlar. Şunu bir onaylayalım. Etrafta Steve yok değil mi artık? Aynen, Steve'ler tekrar azaldı. Steve görevi yapmaya çalışıyorum. Steve görevinde yeni bir ödül alacağız. Gördüğünüz gibi şuradan bir para gelecek. yirmi yedi bin. Evet, para gerçekten bir gün içinde kazandığımız para çok fazla arkadaşlar artık. Bir gün içinde çok fazla para kazanıyoruz. Müşteriler gelin bakalım, internet kafenin modemini yükselttiğimde arkadaşlar daha çok memnun olacaklar ve daha fazla para kazanacağız ve istediğimiz her şeyi yapmaya başlayacağız. yirmi yedi binimizi biz götürüp bir bankaya yatıralım. Aynen, bankada ne kadar paramız birikti ona bir bakalım. kırk dört binimiz olmuş. yetmiş bir bin, tamamdır, modem almamıza çok az kaldı. Birazcık daha uğraştığımız anda modem alacağız. Çok iyi. dört dakikalık oradan para geliyor. iki binimiz var. yetmiş binimiz oldu arkadaşlar. otuz bin kazanmamız çok kolay. üç bilgisayar masasından müşteri kalktığı anda otuz binimiz olacak. Evet, internet kafeyi şuraları bir gezelim bakalım. Buralarda bir şeyler var mı? Çok iyi. Şehir çok güzel arkadaşlar. Müşterilerimiz arttı. Çok iyi oldu. Şimdi artık kazandığımız parayla T N T bile alabiliriz. T N T alıp etrafı kırmaya başlayabiliriz. Biz şuradaki sandıkların içine baktık mı? Bir kez daha bakalım. Aynen, bunların altında gizli sandık yok. Bunlar da yemek deposu olarak kullanabiliriz. İleride iyice zengin olursak bunların içine yemekleri stoklarız. Şunun içinde de sandık var. Evet, bunun içinde hiçbir şey yok. Tamamdır. Çok iyi arkadaşlar. Müşterilerden altı bin oldu. Para vermeden giden oldu mu acaba? yedi binimiz tekrar oldu. Şuradan onaylaması gerekenleri onaylayalım. Aha, Steve. Steve sen burada ne yapıyorsun? Gel buraya. Ben seni arıyorum her yerde. Çabuk kaçma, buraya gel. Oo, çok güzel. üç tane, iki tane Steve kaldı. Aynen, iki tane Steve daha yok edersek tamamdır. on bir bin de buradan geldi. seksen bin oldu arkadaşlar. Şimdi şu müşterilerden üç dakikalık onaylayalım. Evet, hemen götürüp bir bankaya yatıralım. Bunların daha bir dakikası var. Bankada artan paradan yararlanalım.
Çok iyi. Tamamdır. Şuradan bir girelim şöyle hızlıca. on beş bin daha yüz bin yaptı mı arkadaşlar? Bakayım bir yetmiş bir binimiz var. seksen yedi. Tamamdır. seksen yedi bin var arkadaşlar. yüz bine az kaldı. Sonunda modemi artırıp iki x iki katı daha fazla para kazanabileceğiz. Evet, bakın burada. dört katı para, sekiz katı para arkadaşlar. Biz iki katını kazanacağız. Gerçekten yüz bin biriktirmesi zor arkadaşlar ama biriktirebilecek güce ulaştık. Artık yüz bin biriktirebiliyoruz. Eskiden olsa yüz bin biriktirecek gücümüz yoktu. Artık yüz bin biriktirecek gücümüz var. Ve çok güzel bir şekilde bunu muhteşem şekilde geliştireceğiz. Onaylayalım bakalım. dört dakikalık çok iyi. Tamamdır, dört dakikalık oturması çok iyi arkadaşlar. Ve en önemlisi şuradaki elmas internet kafeyi kurmak istiyorum artık. Elmas bilgisayar, elmas kasa, gördüğünüz gibi elmas sandalye, elmas monitör arkadaşlar, elmas klavye. Çok iyi. Bunların hepsini satın almak istiyorum. Bunu yapmak için şuna bir kez daha bakalım şöyle. Evet, bir tane elmas almak için yüz altmış bin mi, bir milyon altı yüz bin mi vermemiz gerekiyor bilmiyorum. Şunların içine bir bakalım. Aynen, bunların içinde bir şey yok. Tamamdır, çok iyi. Müşterilerden on dört bin daha geldi arkadaşlar. Para vermeden kalkan oldu mu bilmiyorum. Şunları bir onaylayalım. Oo, dört dakikalık biri daha oturdu. Gerçekten muhteşem bir para kazanıyoruz. kırk saniye sonra elli saniye ve sekiz saniye. üç masadan para gelecek. Onları da yatırınca bakalım yüz binimiz olacak mı? Bugün sizinle birlikte arkadaşlar muhteşem şekilde yüz bin biriktirmeye çalıştık ve gerçekten başarılı oluyoruz. Sıfırdan başlayıp yüz bine kadar çıkmaya başladık. Eğer siz de beğendiyseniz ve internet kafemizi güçlendirmek istiyorsanız arkadaşlar videoyu beğenmeyi kesinlikle unutmayın. İki katı para. Bir bilgisayara dört dakika oturduklarında on dört bin para vermesi gerekiyor. Artık para kazanmak bizim için çok kolay. Şu müşteriden de bir gelsin bakayım. Bunu götürüp yatıralım ve aynı zamanda internet kafeyi artık müşteri onaylamayalım. İnternet kafemizi kapatacağız. Evet, şunu da yatır. yüz on bir bin. Hepsini çekelim geri. Aynen. Hepsini geri çekelim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yüz on altı bin dokuz yüz seksen dokuz binimiz var. Çok güzel ama bunu bir bankaya yatıralım, çalınmasın. Bir dakika, çok fazla para. Eğer bunu çaldırırsak kötü olabilir. Aynen, yüz on altı bin dokuz yüz seksen dokuz burada dursun. Bunu lazım olunca kullanacağız. Modem almak için kullanacağız. Yarın sabah arkadaşlar ilk işimiz yüksek bir şekilde modem almak. Şu iki müşteri de bittiği anda yüz on dört binimiz var arkadaşlar gördüğünüz gibi. Hemen ilk işimiz modem almak. Modemi alıyoruz. yüz bin para biriktirip modem alacağız arkadaşlar. Ve iki x para kazanmaya başlayacağız. Yarın sabah olduğunda da iki tane daha Steve bulduğumuz anda bir görev daha yapacağız. Oradan bir ödül de alacağız. Gerçekten çok güzel. Müşteriyi dört dakikalık ama onaylamıyorum. Çünkü internet kafemizi kapatalım. Eğer internet kafeyi dinlendirmezsek arkadaşlar internet kafe patlıyor.
Evet, bir dakika sonra da bunlar bitecek. Paraya çok ihtiyacımız olursa arkadaşlar gece de çalışmak zorunda kalıyoruz. Elma da çok yemeye başladık artık. Aynen, paramıza bakın sıfır ama bankada yüz on altı binimiz var. Çok iyi. Şu iki müşterinin parası da gelsin arkadaşlar. Onları da aldıktan sonra internet kafeyi kapatacağız. Zaten şurada satacağımız bir sürü malzeme var ama bunları satmayacağız. Yeni oda kurduğumuz anda oraya dizeceğiz. Ve bunlardan da ekstra para gelsin. Çünkü arkadaşlar modem sistemi yapıp da üç gigabayta çıkarttığımız anda bu sayede artık ne olacak? Bunlardan da iki katı para gelecek. yedi bin para gelmeye başlayacak. Artık onlardan da iyi para kazanacağız. Müşteriler hadi kalkın bakalım. Artık sabah olacak, daha siz oturuyorsunuz. Bizim yatmamız gerekiyor. Baksanıza arkadaşlar yedi bin geldi, gördünüz mü? kırk saniye sonra da şundan bir para gelecek. Tamamdır. Evet, yedi bin de bundan gelirse çok iyi. O kalkana kadar bunu da biriktirelim bankamızda. Hepsini topluca çekip modem alacağız. Evet, bakayım bir yüz on altı bin dokuz yüz seksen dokuz, gördüğünüz gibi yüz yirmi dört bin. Rekor kırdık arkadaşlar. yüz yirmi dört bin para biriktirdik. Şu müşterinin parası da gelsin, tamamdır. İnternet kafeyi kapatalım, rahatça gidip bir güzel yatalım. Oo, şuna baksanıza dokuz saniyesi kaldı. Hadi bakalım, saniyen bitiyor artık, oynayamazsın, kalkmak zorundasın. Oo, para vermeden gidiyor. Terbiyesiz, iyi ki başında beklemişiz, al bakalım. Para vermeden gidebileceğini mi zannettin? Şunu bir kapatalım. Evet, çok iyi arkadaşlar. İnternet kafemiz şu anda tertemiz. Gördüğünüz gibi kapattık. Artık gidip güzelce yatabiliriz ve yarın ilk işimiz modem almak. Modem alacağız ve artık iki katı para kazanacağız. Artık altın internet kafe yapma yolunda ilerleyebiliriz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bugün sizinle birlikte muhteşem şekilde artık yüz bin biriktirdik ve modem alabilecek güce ulaştık. Umarım siz de izlerken keyif almışsınızdır. Aşağıdan videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı kesinlikle unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.